Merhabalar efendim. Duamız neden kabul olmaz? Tabiinin büyüklerinden Salim bin Abdullah Hazretlerine bir gün bazı tanıdıkları geldiler. Efendim bazen dualarımız hemen kabul olmuyor. Duaya devam edelim mi diye sordular. Cevap: evet, duaya devam etmeli, usanmamalı, bıkmamalı. Allahu Teala dua edeni sever, bazen kabul ettiği halde istenileni vermeyi geciktirir ve duanın sevabının çok olmasını ister buyurdu. Duayı hiç olmazsa 7 kere tekrar etmelidir. Sordular. İhtiyaç yokken de dua edilir mi efendim? Tabii, rahat ve huzurlu zamanlarda çok dua edenin dert ve bela zamanlarındaki duaları da çabuk kabul olur. Peki sebebine yapışmadan dua edilir mi hocam dediler. Hayır. Dua bir temenni olmamalı. İstediği şeye kavuşturacak sebeplere de yapışmalıdır. <clears throat> Mesela Allahu Teala'nın rızasına kavuşmak isteyen kimse önce Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını yerine getirmelidir. Sonra rızasını istemelidir. Çünkü ibadetler rızanın, muhabbetin sebepleridir. Sebebe yapışmadan yapılan dua kabul olmaz. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, çalışmadan dua eden silahsız harbe giden gibidir. Bir günde sevdikleriyle sohbet ediyordu. En büyük bayram nedir biliyor musunuz? Buyurdu. Bilmiyoruz dediler. Günah işlemediğimiz gün en büyük bayramdır buyurdu. Başka hangi bayramlarımız var hocam dediler. İmanla öldüğümüz gün bayramdır. Kabir suallerine doğru cevap verdiğimiz an bayramdır. Sevap kefemiz ağır geldiği <clears throat> ve sırattan selametle geçip de cennete girdiğimiz ve Allahu Teala'yı gördüğümüz anlarda en büyük ve hakiki bayramımızdır buyurdu efendim. Fi emanillah.